Merhabalar, ben Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Biga İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölüm Başkan Yardımcısı Rüya Ataklı Yavuz. Bugün sizlere İktisat Bölümünü kısaca tanıtacağım. İktisat Bölümü ilk öğrencilerini bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş eğitim ve öğretim yılı güz döneminde almıştır. Bölümümüzün akademik kadrosu iki profesör, iki doçent, üç doktor öğretim üyesi ve üç araştırma görevlisi olmak üzere toplam yedi kişiden oluşmaktadır. Bölümümüzde lisans eğitimi dışında tezli yüksek lisans, tezsiz yüksek lisans, doktora programları ile uzaktan öğretim yüksek lisans programları da mevcuttur. Bilindiği üzere mal ve hizmetlerin üretimi, bölüşümü ve tüketimi toplumsal yaşamın ekonomi, ekonomi alanını oluşturmaktadır. İktisat ekonominin işleyişini, piyasa süreçlerini, devletin ekonomiye etkilerini ve piyasaya müdahalelerini inceleyen hem sosyal hem de teknik bir bilimdir. Tüm bu işleyişi, süreçleri, etkileri ve müdahaleleri anlayabilmek için iktisat biliminde gerek kurumsal ve tarihsel çözümleme çerçeveleri, gerekse teorik ve uygulamalı modeller kullanılmaktadır. İşte bu nedenle iktisat okuryazarlığı hem kurumsal ve tarihsel hem de teorik ve uygulamalı bir bilimsel altyapı edinmeyi gerektirmektedir. İşte bu anlamda iktisat bölümünde iktisata giriş, mikro iktisat, makro iktisat, uluslararası iktisat, matematiksel iktisat, iktisadi düşünce, finansal ekonomi, para teori ve politikası, Türkiye ekonomisi gibi pek çok zorunlu alan derslerinin yanında pek çok da seçmeli ders okutulmaktadır. Bölümümüz öğrencileri Avrupa Birliği tarafından fonlanan Erasmus, Farabi ve Mevlana öğretim de, öğrenci değişim programlarından yararlanabilirler. İktisat programında eğitim süresi dört yıldır. Lisans düzeyinde iktisat öğreniminin temel amacı öğrencilere sağlam bir teorik altyapı kazandırmak ve bunu uygulamalı alanlarda ekonomik ve istatistiki yöntem ve analizlerle destekleyerek öğrencilere ekonomik sorunları kavrama, çözümleme ve bunlarla ilgili politika önerme yeteneğini kazandırmaktır. İktisat bölümü, kamu ve özel sektör kuruluşlarında iktisadi araştırmalar yapma yeteneğine sahip iktisatçıların yetiştirilmesini amaçlamaktadır. İktisat mezunlarının gerek kamu gerekse özel sektörde iş imkanları oldukça fazladır. Çeşitli bakanlıklar tarafından açılan müfettişlik, denetçilik ve uzman yardımcılığı sınavlarına girebilir, iktisat uzmanı ve araştırmacı olarak çalışabilirler. Devlet ve özel sektöre ait bankalar, araştırma kuruluşları, yerli veya uluslararası şirketlerde bölüm mezunlarının istihdam edildiği kurumlardır.
Ayrıca bölümümüzün eğitim ve öğretim faaliyeti dışındaki diğer faaliyetler, faaliyetlerinden bahsetmek gerekirse, üniversite öğrencilerinin yerel ekonomiye katkıları, Biga Çan ve Yenice Örneği isimli B A P projesinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ayrıca Uluslararası Uygulamalı Ekonomi ve Yönetim Araştırmaları Dergisi iki bin yirmi yılından beri bölümümüz tarafından çıkarılmaktadır. Bölümümüzü tercih etmek isteyen arkadaşlar, e, dilerlerse ayrıntılı bilgi için bölümümüzün internet sitesini tercih edebilirler. Hepinize, e, sağlıklı günler dilerim.